Muhabirimiz Gizem Gündoğdu da sıcağı sıcağına o mahalledeydi. Şu anda da stüdyoda olayın detaylarını aktaracak. Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler her ikimize de. Başka bir haber için o bölgedeydiniz herhalde.
Evet, aslında yine bir dehşetten diğer dehşete gitmiş gibi olduk.
Ne oldu? Anlatır mısın öncesinde?
Esenyurt'ta dün akşam saatlerinde bir kavga yaşandı. Sağlık ekiplerine saldırıldı. O sağlık çalışanı, darp edilen sağlık çalışanının evine gidiyorduk aslında. Bize bu ihbar geldi. Bir kadına yaralanma durumu dediler. Biz de hemen rotamızı Arnavutköy'e çevirdik. Biz gittiğimizde olay çok tazeydi, çok sıcaktı. Daha 15-20 dakika olmuştu diyebileceğimiz kadar bir sıcaklıktaydı. Serpil Gül, 35 yaşında hayatını kaybeden Serpil Gül yerde yatıyordu. O vaziyetteydi. Olay yeri inceleme ekipleri oradaydı, savcı oradaydı, çevik kuvvet ekipleri oradaydı. Bir şeritle yol kapatılmıştı.
Evet.
Onu öldüren kocası, 3 çocuğunun babası, kocası da yakalanmıştı. Emniyet ekipleri tarafından alınmıştı. Ama aslında olay şöyle başlıyor.
Evet.
Karı koca 2 yıldır bir boşanma sürecinde, biraz çekişmeli gidiyor bu süreç.
Zorlu bir süreç.
Zor bir süreç. Adam çocuklarını alıp Arnavutköy'de burada bu sokağın olduğu eve taşınıyor. Dün akşam da o çocuklardan birine sünnet düğünü yapıyorlar. Sünnet düğünü olduğu için kadın da o düğünde yer almak istiyor ve gidiyor. Evet. Akşam da çocuğuyla kalmak istiyor. Çünkü sünnet dönemine erkek anneleri bilir. Yardımcı oluyor anne ona tedavisinde vesaire. O yüzden kalmak istiyor. Sabah tartışma çıkıyor. Çocuklar kimde kalacak, kim bakacak tartışması çıkıyor. O tartışma üzerine adam artık şiddete meyil edince kadın kendini dışarı atıyor. Çantamı at bana diyor, çocukları da ver, ben çocuklarımı da alıp gideceğim diyor. Yani böyle birinin yanında kalsın istemiyor çocuklar. Ama adam buna izin vermiyor, aşağı iniyor, artık kavga sokağa taşıyor.
Hiç mi yanında koruyabilecek akrabası, arkadaşları, eşi, dostu?
Ardından da bu görüntüler yaşanıyor.
Ya tabii ki çok riskli bir ortam. Elinde silah var. Hiç mi engel olacak kimse yok? Burada şu an vurulma anını izliyoruz. Gerçekten dehşet verici. Yerde düştükten sonra hanımefendiye hala kesin ölmesini istediği çok çok belli. İşte birkaç kere daha sıkıyor tabancayla.
Tabii, tabii. Evet.
Yani dehşet verici gerçekten. Yani orada kimse mi engel olamamış? Nasıl bir ortam varmış?
Aslında orası kalabalık bir yer fakat adam çocuklarıyla başka bir yere, çalıştığı yere, yakın bir yer olsun diye oraya yerleştiği için orada akrabaları yok. Kadın da uzak bir yerden geliyor. Yine İstanbul'da ama şu an ilçeyi söylemeyeceğim hani kadının akrabalarının güvenliği açısından.
Evet.
Oraya geliyor. O yüzden aslında uzaklar, akrabaları uzaklar. Çevrede konu komşu var ama onlar da panik oluyor. Bakın camlara çıkıyorlar, görüntülerde de görüyorsunuz camlara çıkıyorlar. Arkadan dolanmaya çalışıyor biri ama müdahale edemiyor çünkü elinde silah var. Aslında ilk oradakiler de kadın koşarken yere düştü, üzerine silah sıktı sanıyor ama görüntüleri izlediğimizde görüyorsunuz. Silah sıkmasıyla kadın yere düşüyor ve durmuyor.
Silah tutukluk yapıyor bir ara, yine sıkmaya devam ediyor. Aynı silah kadının öldüğüne emin olduktan sonra tabii
Çok yakın mesafeden zaten arkadan herhalde bir de ensesine doğru maalesef.
kafasına doğru, şu ensesine doğru öldürücü o silah darbelerini sıkıyor.
Evet. Daha sonra tekrar ateş etmeye devam ediyor. Dediğin gibi tutukluk olayı oluyor.
Devam ediyor. Tutukluk oluyor, sonra devam ediyor. Hatta sonra şöyle bir şey yapıyor. O silahı, karısını öldürdüğü, çocuğunun annesini öldürdüğü silahı kendine doğrultuyor. Kafasına doğrultuyor ama tabii 3 çocuğunun annesini öldürmek kadar olmuyor. Canı tatlı geliyor, yapamıyor. Polis geliyor ihbar üzerine. Dur diyor, yapma, bırak diyor. Megafonla anons geçiyor. Polisin onu vurabileceğini düşündüğü için aslında teslim oluyor.
Hı hı. Çocukları peki bu olaylara şahit oluyor mu?
Maalesef en acı veren şeylerden biri de o. Çocuklar da bunlara şahit oluyor. İşte bu olaydan sonra akrabaları geliyor ve onları alıyor, çocukları alıyor.
Çok üzücü.
Polis de zaten teslim aldığı için götürüyor ifadeye. Kadın da olay yeri inceleme ekibinin çalışmasından sonra, savcılık çalışmasından sonra cenaze aracıyla adli tıp morguna götürülüyor.
Paylaşılamayan neymiş Gizem? Ulaşabildin mi? Yani o zorlu süreç, boşanma süreçleri tabii ki zorludur da. Bu kadar dehşet verici bir sahnenin yaşanması ve eşini öldürecek kadar nedir? Paylaşılamayan detaylar var mı? Böyle enteresan
Aslında şöyle, 2 yıldır süren çekişmeli bir boşanma var. Bir taraf boşanmak istiyor, diğeri diretiyor derken 2 yılı aşıyor. Maalesef bizim boşanma aşamalarımızda birbirinden hıncını alamadığın zaman çocukları kullanmaya başlıyoruz ya. Çocuklar üzerinden gitmeye çalışıyoruz ya. Yine aslında o vakalardan birini görüyoruz burada. O çocuklar bende kalsın istiyor, öbürü bende kalsın istiyor. Buradan fitilleniyor ve bu sonuca kadar geliyor.
bir olay çekişmeye gidiyor ve nihayetinde böyle bir durum yaşanıyor.
Evet.
Teşekkürler Gizem. Aktardığın bu detaylara gerçekten dehşet verici. Yani kelimenin tek anlamıyla fazla da yoruma da gerek yok. Umarız olmaz diyeceğiz ama her olmaz deyişimizde rakamlara baktığımız zaman istatistiklere, kadınlara şiddet olayı, ölümle sonuçlanan kavgalar vesaire bir artış var. Umarız son bulur diye biz yine umutlarımızı dile getirmiş olalım.